Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tuzsuz, susuz üzüm yaprağını nasıl kış için hazırlıyorum, nasıl muhafaza ediyorum bilgilendirme videom ile geldim. Yaprakları görümcemin bahçesinden topladım. Kuru bir şekilde kuru bir şişeye basmamız gerekiyor. Yaprakları yıkamıyorum. Sadece bazen kuş kakası olabiliyor. Onları düzlerken temizliyorum, kenara ayırıyorum. Yapraklarımın uç kısımlarını, sap kısımlarını kestikten sonra ikişer üçer şişenin ağzından geçecek büyüklükte sarıyorum. Sonrasında da şişeme atıyorum. Sonrasında da oklavayla bastırıyorum. Susuz ve tuzsuz bir şekilde isteğe bağlı kiraz yaprağını, dut yaprağını da aynı işlemden geçirerek kış için saklayabilirsiniz. Oklavayla bastırırken de çok fazla böyle üzerine bastırarak yaprağı da ezmeyelim. Çok nazik bir şekilde bastıralım. Yaprağımı basarken de bir yandan da sizlere çıkarttığım zaman, yani kullanacağım zaman nasıl kullanıyorum onu da detaylı bir şekilde anlatmaya çalışayım. Şişeyi kesiyorum, yaprakların ara katlarını açıyorum. Bir kase içerisine alıyorum. Sonrasında da suyumu kaynatıyorum. Üzerine kaynar su döküyorum. Üzerine geçecek kadar kaynar suyu ekliyorum. Daha sonrasında da su soğuyana kadar birazcık bekletiyorum. Sonrasında da yıkadıktan sonra sarma işlemine geçiyorum. Ben salamur yaprağı da çok seviyorum, onu da yapıyorum ama bu yapılış tansiyon hastaları için daha iyi oluyor. Tuzsuz bir şekilde olduğu için deneyebilirsiniz. Şişemiz dolmaya yakın birer birer sarıyorum. Parmağımla basıyorum. Şişede boşluk kalmaması gerekiyor. O yüzden iyice dolduralım. Ben toplamda beş şişe doldurdum. Ben plastik şişe kullanmak istemiyorum diyorsanız da kavanozlara da basabilirsiniz. Tamamını yaptıktan sonra da serin ve karanlık bir ortamda saklıyorum. Kesinlikle hiçbir bozulma olmuyor. Hatta benim geçen seneden kalma üç tane daha şişem var. Hiçbir şey olmuyor. Videomun sonunda bir gün sonraki halini de çektim. Hemen sararmaya başlıyor. Ben toplamda beş şişe bastım. Kalanını da Allah nasip ederse sarmayı düşünüyorum. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.